Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türkiye Mart ayında Afrika'daki stratejik hamlelerine bir yenisini daha ekledi. Afrika boynuzunun önemli ülkesi Somali ile Türkiye arasında enerji işbirliği anlaşması imzalandı. Anlaşmaya göre Türkiye, Somali'nin kara ve açık deniz bloklarında hidrokarbon arayacak. Bunun yanı sıra Mogadişu yönetimi ülkedeki petrol kaynaklarının satış ve üretim yetkisini de Türkiye'ye verdi. Somali ve Türkiye hükümetleri arasında savunma ve ekonomi alanlarında imzalanan anlaşma kapsamında Türkiye'ye ait askeri gemi başkent Mogadişu'ya geldi. Türkiye Savunma Bakanlığı'na ait geminin karşılama törenine Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud, Somalili bakanlar ve Türkiye'nin Mogadişu Büyükelçisi Alper Aktaş katıldı. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Mahmud, Türkiye'deki kardeşlerimizin hükümeti bize defalarca destek vermiş, tanıdığımız bir ülke ve insanlar arasında yer alıyor. Ülkemiz ve toprak birliğimizin korunması açısından bu önemli anlaşma ve işbirliğine güvenebileceğimiz dost ve kardeş bir ülkedir değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür eden Mahmut, bu anlaşma sayesinde Somali donanmasının yeniden güçlenerek kendi denizlerini tek başına koruyabilecek kapasiteye ulaşacağını dile getirdi. Somali Savunma Bakanı Abdülkadir Muhammed Nur, anlaşmanın kendisi farklı bölümler içeriyordu. Bir kısmı ekonomik, diğer kısmı askeri nitelikteydi. İşlerin çoğu iyi gidiyor ve bu gemi askeri kısmın bir parçası ve diğer kısımlarında uygulanması planlanıyor ifadelerini kullandı. Türkiye ile Somali arasında imzalanan anlaşmanın iki kardeş ülke arasındaki güçlü bağların göstergesi olduğunu belirten Büyükelçi Aktaş ise Somali'nin egemenliği ve toprak bütünlüğünün korunması kapsamında Türkiye'nin desteğini kararlılıkla sürdüreceğini ifade etti. Aktaş, Somali'nin güvenliği Türkiye'nin de güvenliğidir. Somali'nin istikrarını kendi ülkemizin istikrarından ayrı düşünmedik hiçbir zaman dedi. Araştırmalar Somali deniz sahasında en az 30 milyar varil petrol rezervi bulunduğunu gösteriyor. Bu rakam yeni araştırmalarla birlikte 100 milyar varilin üzerine çıkabilir. Türkiye ile Somali arasındaki enerji işbirlikleri kazan kazan politikasıyla ilerliyor. Türkiye sağladığı güvenlik hizmeti karşılığında bölgeden çıkarılacak petrol ve doğalgazdan elde edilecek gelire ortak olacak. Anlaşmada belirlenen oransa %30. Türkiye'nin varlığı emperyalist güçlerin bölgeyi sömürmesine de engel olacak. Yıllardır yoklukla mücadele eden Somali halkına refah getirecek. Türkiye bölgeye ilk aşamada sismik arama gemisi yollayacak. Türkiye'nin bu alanda tecrübesi oldukça fazla. Akdeniz ve Karadeniz'de hem doğalgaz arama faaliyetleri hem de keşiflere imza attı. Dost ülke Somali'de de bu çalışmalar gerçekleşecek. Anlaşma dağıtım ve hizmet operasyonlarını da içeriyor. Deniz kaynaklarının geliştirilmesi için de işbirliğine gidilecek. Somali daha önce karasularını koruma yetkisini de Türkiye'ye vermişti. Anlaşma 10 yıl boyunca geçerli olacak. Türkiye böylece terörizm ve korsancılıkla da bölgeyi korumuş olacak.
Anlaşma beraberinde pek çok yenilik getiriyor. Asya, Afrika, Avrupa arasındaki güvenli deniz ulaşımı ile ilgilenen ülkeler veya şirketler Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından denetlenecek ve Türkiye ile muhatap olacak. Somali için yeni Deniz Kuvvetleri Komutanlığı oluşturulacak. Türkiye Kızıldeniz'de kalıcı olmak istiyor. Türkiye Somali'yi daima kardeş ülke olarak gördü ve yardım isteğinde de askeri destek verdi. Yüzyıllardır Batı tarafından sömürülen Afrika ülkeleri Türkiye'nin kazan kazan yaklaşımını önemsiyor ve uzattığı dost elini sıkı sıkı tutuyor. Bu durum Afrika halklarını memnun ederken kıta üzerindeki emperyal hayallerini sürdüren sömürgecileri de oldukça rahatsız ediyor.